Geldi Gaffur, selam herkes. Ben Emir Dinemiyorum. Gelmiyorsun işte, gelmiyorsun. Torunlarım yok, çocuklarım yok. Bir başınayım burada. Size bir şey soracağım. Allah'ın uzaylı pisçikleri. <laughs> Şu an kafam var ya 1 milyon ha. Oksijen almadığım için galiba anlayamadım. Havası mı çarptı uzayın? Bence oksijensizlikten değil. Sensizlikten be pisicik. Ulan burada bile neşemi bozmuyorum bak. Şöyle kaçırılıyorum ha şu an pisicik. Ama halen daha neşemi bozmuyorum. Bir de bunlar bir frekans yağıyor. Benim bilmiyorum, kendimi kaybettim şu an. Ne komutan gafurluğum kaldı. Ne gücüm var şu an, böyle burada gidiyorum ben. Ben acım bu arada ha. <laughs> Neyse gelelim size olan soruma. Allah'ın uzaylı pisçikleri. Biz bir haftadan beri yoldayız bu UFO aracının içinde. Peki bu bir hafta dünyadaki 7 yıla mı denk geliyor? Hani uzayda geçen zaman dünyada geçen zamandan daha hızlı ya. Eğer böyleyse Necmi ile ben net. Allah'ım bir daha benimle yaşlı Gaffur diye dalga geçemeyeceğiniz. <laughs> Siz şu an yaşlanırken ben yerimde duruyorum. Yükselen ben değilim bak asansör. Oğlum kafam hiç iyi değil ha. Gaffur neşesi diye bir gerçek var ama değil mi pisicik? Hangi durumda olursan ol neşeni bozma. Gaffur neşesi bu. Ne durumda olursam olayım neşemi asla bozmam. Gaffur neşesi. Hu hu. Şaka bir yana, eğer gerçekten de uzayda geçen zaman dünyada geçen zamandan daha hızlıysa benim nereden baksan her saniye gam gam yapmam lazım pisicik. Ben zaten dünyadayken saatte bir gam gam yapıyordum. Şimdi orada dünyadaki bir saat buradaki bir saniyeye bedelse benim sürekli gam gam yapmam gerekiyor. Kaptan müsait bir yerde restoran kaptan. Şu an eğleniyorum, gülüyorum şaka bir yana ama. Kanal ne alemde, sizler ne alemde, Banlı, Necmi, Selami, yavru kedi ne alemde bilmiyorum. Umarım bir şey olmaz bana. Ben neşemi bozmuyorum bak, halen daha neşeliyim. O zaman yeni bir konuşan kedi kuralı gelsin mi? Ne durumda olursan ol, asla Gaffur neşeni bozma. Hu hu.
<laughs> Sen imkansız bu. Aa, beni nasıl buldun sen? Daha tüydeşim bile diyemiyorsun. Tüydeşim. Gerçi senin dünyanda ikiz demek değil mi? <laughs> Özledin mi tüydeşini? Değişmişsin be tüydeş. Burada beraber miyavlamak yerine kükrerdik. Aa diye. Oysa sen şimdi aynı kuyruğunu sıkıştırmış kedi gibi miyavlıyorsun. <laughs> Harbi kaç sene oldu seni dünyaya göndereli ha? Halkın burada senden yemek bekliyordu. Haber bekliyorduk senden. Seni dünyaya niye gönderdik be tüydeş? Orada yemek, su var mı yok mu diye kontrole göndermedik mi? Neden gelmedin? Niye bize orada yemekler olduğunu, halkımızın artık açlıktan, sefillikten ölmeyeceğini, göbüşlerinin karınlarının doyacağını bize niye demedin ha? Çünkü söyleseydim dünyayı darmadağın yerle bir edecektiniz. Edelim. Bakmadık mı bundan seneler önce seni dünyaya göndermeden önce dünya gezegenine kötü mü iyi mi diye he? Sonuçlar kötü çıkmamış mıydı? Evet, kötü çıkmıştı lakin iyiler de varmış. Çocuklar gibi mesela, onlara zarar verme, tamam mı? Bana istediğini yap. Lütfen. Dünya olmaz, başka başka gezegen buluruz. Yiyecek olan başka gezegen buluruz. Hem bak bana, yaklaşık 4,5-5 aydan beri buradayım. Ağzıma tek bir gam gam lokma vurmadım. Dayanabiliyorum açlığa. Dünyada yedin yedin yedin. Şimdi dayanabiliyormuşsun açlığa. Sen dünyada yemek yerken, sefa çekerken burada halkın biz açlıktan ölüyorduk be. Bak şu gezegeninin haline bir bak. Sefillik, açlık, yoksulluk. Oh no, no, dünya olmaz. Olmaz dünya. Selamim var, Necmim var, Banladım var, yavru kedi var, pisiciklerim var. Olmaz dünya, olmaz. Lütfen yalvarıyorum sana tüydeşim. Aklına gelebildi tüydeş demek ha? <laughs> Kimmiş bu Banlıt Necmi, Selami'dir, pisicik falan. Sen dünyada kendine hayat kurdun. Ha öyle mi? O dünyanı, o hayatını senden almayacağım. Çalacağım Gaffur. Hayır.
Selamun aleyküm Efendimiz Gaddar.
Jojo? Selamun aleyküm mü? O ne demek?
Tüydeşiniz öğretti. Selam vermekmiş.
Jojo. Gemim hazır mı dünyaya gitmek için?
Hazır efendim geminiz.
Gideceğim dünya gezegeni çok uzakta mı Jojo?
Şimdi efendim şöyle buradan dümdüz git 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 git. Oradan dön böyle.
Şabalığa koyarım sana şimdi ha. İkizim sana emanet. Sakın kaçmasın. TÜYDEŞİM yani. Onun geldiği dünyada ikize tüydeş deniyormuş. Gideyim göreyim bakayım şu dünyayı. Jojo, seni özleyeceğim. Gitmeden bir gaffayı seveyim mi sen? No! Gel bir gaffayı seveyim. Gulu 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 gulu. Biraz daha gömüş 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 gömüş.
Allah'a emanet olun efendim.
Allah'a emanet. Jojo sen bu tüydeşimle çok fazla takılma emi? Emi mi? Ne diyorum lan ben? Ah Gaffur. Dilini dilimize resmen bulaştırdı. Neyse ben bu dünyaya gideyim de orayı komple gezegenimiz haline getireyim. Sömürelim, emelim, yok edelim, parçalayalım, bölüşelim, yiyelim, içelim. <laughs> Neredesin kuzum? Ölmeden bari son bir yeni videonu izleyeyim kuzum. 2025'e girdik hala yoksun. Burada yapayalnızım, bir sen vardın artık yoksun Gaffur'um. Neredesin? Ululilulu. Dur kalkma. Otur otur. Çünkü geldi Gaffur. Selam herkes. Ben Emir Dinemiyorum. Gelmiyorsun işte, gelmiyorsun. Torunlarım yok, çocuklarım yok. Bir başınayım burada. Sen vardın evimin içinde. Dokunamasam da, canlı canlı göremesem de buradan seni izleyip kendime geliyordum. <laughs> Gel Gaffur, gel Gaffur. Demek Gaffur'u çok seven, onu özleyen bir dünyaların evine düştüm. Normalde dışarıda çok işlerim var ama işler bekleyebilir. Önce şu Gaffur'u seven dünyalıyı bir delirtelim, çıldırtalım ha. Gaffur'u sevmek neymiş görsün. Gaffur? No, bilemedin. Gaddar.